AK Parti
Harcarcasına.
tanıtım toplantısındayız. Yanımda Ahmet Rıza Acar var. Sayın Acar, nasılsınız? Nasıl görüyorsunuz havayı?
Burayı gayet güzel, heyecan var, kalabalık. İnsanlar heyecan içerisinde. Ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'ni almak için çok istekli olarak görüyorum.
Öyle mi? Peki.
Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala, Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Savaş, İl Başkanımız Sayın Gökhan Ökten, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Haluk Alıcık salonumuza teşrif etmiş bulunmaktadırlar.
Hoş geldin. Ya yürü be. Git işine bak. Benim alacağım. Kim gelirse gelsin. Ne diyorsun?
Salondaki tüm atkı ve bayrakları büyük bir coşkuyla hep birlikte sallamamızı rica ediyorum.
Büyük bir heyecan var. Bu heyecanda AK Parti gerçekten
Haydi Aydın! Vakit geldi! Vakit tamam! Evet, sevdalıların buluşma vakti. O geliyor. Hazır mıyız Aydın? Hazır mıyız Aydın? Hazır mıyız Aydın?
Haydi aydınım, gücün gücümüzdür. Umutla söylenen vatan türkümüzdür. Daima ilerlemek tek ülkümüzdür.
Genel Başkan Vekilimiz AK Parti Aydın İl Başkanımız Sayın Gökhan Ökten ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Haluk Alıcık salonumuza teşrif etmiş bulunmaktadır.
Aydın'ın efeleri, sevgi dolu yürekleri, tarihten bugüne bükülmedi bilek.
Hoş geldiniz başkanlarım.
Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Savaş salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz.
Bize başkan lazım, birlik lazım, birlik lazım. Aydın'a yakışacak yürekli bir başkan lazım. Mustafa Savaş lazım, başkan lazım, insan lazım. Yolu doğru, ufku doğru, özü doğru, sözü doğru. Aydın'a yakışacak bize böyle başkan lazım.
Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Savaş sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Mustafa Savaş lazım, başkan lazım, başkan lazım. Aydınımız kalkınacak, dertlerimiz son bulacak. Mustafa Savaş ile Aydınımız kazanacak. Efeler zeybek oynasın, davullar zurnalar çalsın.
Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Savaş, İl Başkanımız Sayın Gökhan Ökten, Milletvekillerimiz Sayın Seda Sarıbaş, Sayın Ömer Özmen sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Lazım, başkan lazım, insan lazım. Doğru doğru, ufku doğru, özü doğru, sözü doğru. Aydın'a yakışacak bize böyle başkan lazım. Mustafa Savaş lazım, başkan lazım, başkan lazım. Başkan lazım, insan lazım. Doğru doğru, ufku, özü.